Mühendisleri deyince kamu mühendisleriyle ilgili ben orada gözlemlediğim bir şey söyleyeyim.
Tabii tabii.
E, kamu mühendislerimiz çok önemli işler yaptılar. E, ben kamu mühendislerimizin yaptığı özellikle kamu e, konutlarının, yani TOKİ'lerin e, ve kamu e, binalarının çok fazla e, bu depremden zarar görmediğini gördüm.
Evet.
Yani kamu mühendislerimizin yıllarca cefakarca çalıştıklarını biliyorum. Ben kamu mühendisleri platformundaki arkadaşları çok takdirle karşılıyorum. Çok güzel şeyler yapmaya çalıştılar. Yıllarca yapılan şeyler, ben her zaman örnek veririm. Yani bir Elazığlı olduğu için, Elazığlı olduğum için Elazığ Kömürhan Köprüsü'nü bir ele, e, Türkiye'li, Türkiye'deki mühendisler tarafından inşa edilmiş ve Türkiye'deki mühendisler tarafından projesi çizilmiş bir e, proje yapmışlardı. Çok şükür e, ben gittiğimde kamu mühendislerimizin, kamunun yaptığı e, konutlar, projelerde de çok fazla yıpranmalar olduğunu görmedim diyebilirim.
Bravo.
Çok eski tarihli yapılan mutlaka binalarımız zarar görmüştü ama kamu mühendislerimizin burada hakkını tekrardan vermek gerekir. Ee, Ben teşekkür ediyorum onlara. İyi ki varlar.
Sağ olsunlar.
Ama onların da talep ve beklentileri var.
Talep ve beklentileri var.
Ee, haklı olarak talep ve beklentileri var diyebilirim. Ee, çünkü buradaki insanların bu kadar zor ve meşakkatli ortamlarda çalıştığını, özellikle deprem sonucunda gördük ki mühendislerin e, ne kadar önemli olduğunu, ne kadar e, güzel ve doğru şeyler yaptığında ne kadar e, güzel sonuçlara ulaştığını gördük. Yani mesela dediğimiz gibi e, şu ana kadar depremde e, neredeyse ağır hasarlı almış bir TOKİ binası yok.
Yok. Bu çok önemli bir şey hocam.
Evet. Ya burada kamu mühendislerinin hakkını vermek lazım. E, kamu mühendislerinin taleplerine göz yummamak lazım. E, kamu mühendislerimiz çok önemli bizim için. Biz onların her zaman arkasında olacağımıza söz vermiştik. Bundan sonra da e, inşallah biz Türkiye İmar-Sen olarak, Türkiye Kamu Sen olarak da kamu mühendislerinin her zaman sorunlarını dile getireceğiz.
Evet. Buradan da destek çağrınızı bir kez daha yinelemiş olalım.
Evet.